Benimle Kal Hint dizisi gelecek bölümünde neler olacak? Benimle Kal'da bizleri neler bekliyor? Bildiğiniz gibi Purvi'nin namusunun üzerine çok kötü bir iftira atıldı ve bu iftiranın aslında kanıtlandığını düşündüler. Virendra'nın yengesi ve Karan Purvi'ye çok kötü bir oyun oynadı ve Virendra bu oyuna düştü maalesef. Purvi'nin onu aldattığını düşündü. Fakat Purvi masumdur. Çünkü Purvi Virendra'yı aldatacak hiçbir şey yapmamıştı. Peki videodaki kimdi? Videodaki Karan'ın sevgilisiydi. Fakat bir şop sayesinde onlar bunu Purvi'nin kafasını koyarak şop yapmışlardı. Ve Virendra bu görüntüleri görünce o kişinin Purvi olduğunu düşünmüştü. Ki herkes öyle düşünür. O yüzden Virendra'nın böyle düşünmesi gayet normaldir. Virendra artık Purvi'ye karşı bir düşmanlık duygusu besliyordu. Purvi'yi görmek istemiyor. Onu gördüğü yerde kendini çok kötü hissediyordu. Peki gerçekler ortaya nasıl mı çıktı? Tabii ki gerçekleri, gerçekleri bilen biri kanıtlayacaktı. Bu kim olacaktır sizce? Tabii ki Virendra'nın yengesi değil, Karan değil. Virendra'nın üvey annesi de değil. Geriye sadece bir kişi kalıyor. O da Karan'ın sevgilisi. Virendra'nın yengesi Karan ile sevgilisine bir miktar para vermişti. Tabii ki bu parayı bölüşmekte anlaşamayacaklardı ve bu yüzden kız da gidip her şeyi anlatacaktı. Karan'ın sevgilisi Purvi ile Suda'nın yanına gidip onlara her şeyi anlatır ve onlara videonun aslını gösterir. Purvi ile Suda ise gerçekleri lütfen Virendra'ya göster der. Kız ise onlara destek olacağını, bir kadının namusuna laf atılmasına nasıl izin verdim diye düşünür. Ve bu yüzden gerçeklerin bir an önce ortaya çıkması için o da elinden geleni yapar. Ve herkes toplanır. Bildiğiniz gibi Virendra bazen meclis toplantısı yapar. Yine bir meclis toplantısı gününde Karan'ın eski sevgilisi gelir ve videoyu herkesin önünde açar. Virendra videoyu görünce şaşırır. Herkes oradadır. Virendra'nın yengesi çıldırır. Çünkü Purvi'nin suçsuz olduğu kanıtlanmıştı. Tabii ki Virendra'nın üvey annesi de Purvi'nin suçsuzluğu kanıtlandığı için çok üzülmüş ve cinleri tepesine gelmişti. Videoyu herkese tek tek izletmişlerdi. Purvi'nin namusu kurtulmuştu. Çünkü kıza atılan iftira gerçekten iğrenç bir şeydi. Purvi artık rahattı. Herkesin yüzüne başı dik bir şekilde bakacaktı. Fakat bunu yapanların keşke Virendra üvey annesi ve yengesi olduğunu öğrenebilse. Ama bunu öğrenmesi çok uzun sürecek. Purvi'nin masum olduğuna sevindiniz mi? Karan'ın sevgilisinin gerçekleri söylemesine nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.